Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine <laughs> bir etkinliğimizi.
5 dakika önceki etkinliğin devamı.
<laughs> Evet, hayır, öyle değil, öyle değil.
Evet, 5 dakika önceki etkinliğin devamı.
Evet.
Öğretmenimiz ödev verdi, onu yapıyoruz. Yaman şımarma anneciğim.
Şimdi biz saz yaptık. Annem de bana yardım etti bu sefer. <laughs> Annem var ya bu.
He, getireyim.
Şimdi ilk olarak sazımızı annem şu an
Buraya denizi çiziyorsun ya. Varlığı mavilere boy.
suları maviyorsun ya.
Bak gösteririm sana anne.
Balıkları martıları koyuyorsun üstüne.
Orsun üstüne sabahı.
Seni de gösteririm.
Sabahı sen izli çiziyorsun ya.
<laughs> Bak tehdit ediyor bizi.
<laughs> Ver bakalım ben olduysa.
Anne ben de çalacağım.
Bir saniye.
O benim gitarım ama.
Yaman gitar değil o ya.
Gitar değil oğlum, bu saz.
Gitar değil.
Bunun adı başkadır adı. Arzuman'a sorarız şimdi adını.
Ben çalacağım ona.
Şöyle azıcık daha kenara itelim şuralarını.
Ben çalacağım.
Tamam.
Tamam, sen de çalarsın.
Gösterip sen çalacaksın. Ben de bir kez çalacağım tabii. Ben çalmayacağım değil.
Hadi böyle yap, görsünler.
Ben de çalacağım.
Tamam. Şu lastikleri çok yakın olmuş.
Yaman.
Şöyle uzaklaştırıyorum.
O benim.
Senin değil.
Hadi ver kardeşini göz.
Gıy gıy da gıy.
Ver kardeşini bir.
<laughs> İlk olarak size ben de bu sırada Yaman yaparken ben anlatabilirim.
Bir dakika. Bir dakika.
Bana sıkıntı yok.
Tamam.
Gıy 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 gıy.
Dümdüz bir dal buluyoruz. Ondan sonra bir tane kavanoz kapağını oraya çivi veya yapıştırıyoruz.
Çıkıyor.
Biz çiviyle çaktık, yapıştıramadık. Ondan sonra iple böyle iple oluyor. Şu an göstereyim size onu.
Tellerini yaptık iple.
Evet. Şöyle tellerini yaptık böyle. Sonra burasını böyle ses çıkartması için lastiklerle yaptık. <laughs>
Akşam zil çalıp oynayalım.
Böyle oldu işte. Böyle nay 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 nay.
Hadi. Hadi. Çalın hadi.
Gıy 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 gıy.
Ha.
Burada da bitmiştir. <laughs>
Gıy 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 gıy
Etkinliğimiz burada bitmiştir.
Evet, burada bitmiştir.
gıy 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 gıy
Her şeyi size tekrardan göstereyim ben. Bir bu var.
gıy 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 gıy.
Bu var. Sonra bizim orada şeylerimiz var. Onu da hemen sizlere göstereyim. O benimdi.
Benim. Ya benim.
Tamam dur. Aa, bir göstereyim sana, geri vereceğim zaten. Bakın şimdi böyle de sen de şunu yapmıştık ya kartondan. Bu var. <laughs> Değişik bir şey oldu bu da. Benimki hala olmadı o Yaman'ın. Benimkini tam yapıştıramadım nedense. Koymuştum ama uçmuş gitmiş aşağı.
<laughs> Annem benimkini şu an yapmaya çalışıyor ama olmuyor.
Ha, onda eksik kaldı. Heh.
Burada da görüşürüz.
Bay bay.
Bu video bir etkinliği atmaz böyle bütün etkinlikleri gösterdiğim için bu video, diğer videolar 1 dakika sürmüştü. Bu video 3 dakika sürdü. O kadar uzun değil. O zaman bay bay. Görüşürüz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.